Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 70 aşama birden toplarsak ne olur onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstteki yolda hiçbir şey almadım. Üstteki yol tamamen duruyor. Alttakini maalesef topladım arkadaşlar. O kadar bekleyemedim. Ama üstteki yol tamamen toplanmamış. Buradaki bir mega kutuyu açtım yanlışlıkla arkadaşlar. O mega kutuyu açtığım video gelsin hemen. Evet arkadaşlar, mega kutuyu açtığım yer ve Brawl Pass aldığım yeri gösterdim. Arkadaşlar şimdi o zaman kutu açmaya başlayalım. Ben Colette'i alarak başlayacağım. Bu arada yanımda kardeşim var.
Bir dakika, ihtimale bak.
Şimdi bir karakter çıkma ihtimalini kontrol edelim. Efsanevilere falan bakalım.
Çıkabilir.
Arkadaşlar dondurup bakabilirsiniz.
609, 609.
609 bakalım Colette'i aldıktan sonra düşecek mi? Ve Colette'i aldım arkadaşlar. Gel bakalım gel. Gel artık gel, fazla döndü.
Aynen. Şey oluyor.
Bakın 3 kromatik de var. Şöyle foto alalım. Güzel. Şimdi bakalım ihtimal düşmüş mü?
Düşmemiş olsun.
Düşmezse süper olur.
Düşmemiş.
609 düşmemiş, bu kadar.
İyi o zaman.
Arkadaşlar o zaman açılımımıza
Kötü Colette al bir de ya bence ilk. Sonra.
yok, buradan başlayalım ya.
Tamam. Poco Star.
Arkadaşlar başlıyoruz açılımımıza. Bakalım 70 tane aşama birden toplayınca ne olacak? Fazla dönmeye başlamış bu şeyler lan.
Hayır, Brawl Pass'ten al.
Arkadaşlar ilk megamızı açıyorum. Haydi bismillah. 6 yazdı.
6. Şimdi karakter gelecek bakın. Bir dakika, tahminleri alalım abi.
Tahmininizi yoruma yazın. Sprout istiyorum ben ya.
Ben de Sprout diyecektim. Yer sarsıcı.
Aksesuar. Yer sarsıcı.
Biliyorum ben şeklinden anladım. Çok okumadım.
Dur. Aha dur. Arkadaşlar hazır kutu açarken şöyle seviye basacağım.
Yenilere tıklama bence. Ha.
En son tıklarız yenilere. Crow'a basacağım. Crow'un aksesuarını açabilelim.
Max'e bas abi. Max'inki çok iyi. Basılırsa.
Tamam, daha basılmıyor.
Tamam.
Tamam, açmaya devam edelim. 100 altının.
Şimdi bassana.
Arda sus. Birazdan basarız.
Girdim.
Hatta şimdi basalım ya, aynen.
Çok iyi abi onun aksesuarı.
Tamam Ardot. Hemen gelelim buradan. Let's go come on zip zip'e de basalım bir tane. Bu da 7 oldu. Çok aksesuar çıkaracağız bu bölüm. Aksesuarları da önemli. Rozet paketi açtım. Evet, bir şey çıkmadı.
Wolverine.
Bunlar çıktı işte. Bu çok önemli değil. 50'yi kime basacağız?
50'yi kime basalım? Bilemiyorum. Crow'a bastım ya. Videoda olmasam durdururdum falan da 50 için durdurmaya gerek yok. Büyük kutuları hızlıca açıyorum. Altını alayım.
Mega kutu.
Ve yine bir mega. Açıyoruz. 5 yazdı. Bir şey vermedi. 100 altın daha. Büyük kutu.
2
200 jeton katlayıcı güzel. 100'ü kime vereyim? Dur dur, Bibi'ye vereceğim. Bibi nerede? Bir saniye arkadaşlar. Lan bu değil.
Abi en üstte, en üstte.
En üstte aynen. Tamam, Bibi'ye verdim. Şimdikini de Jackie'ye vereceğim. Evet, Colette'miz seviye atladı. 200 altın daha aldık. Rozetimizi alalım. Büyük kutu.
41. Ah be.
Ah, bir şey çıkmadı. Bu arada buraya kadar bir savaşçı elde ettik. 5 yazdı. Hızlıca geçtim. Bibi'ye vermiş mi? Vermiş.
2 tane <laughs> var.
Tamam. Bibi maxlandı arkadaşlar. Ya fazla bir şey vermiyor ama en az bir...
Jackie'ye şimdi.
Şimdi aynen Jackie'ye. Jackie nerede?
Burada gördüm.
Jackie Max.
Oo. <laughs>
Dur o zaman 6 seviyelere bakar Dot. Bu Max. Bunlar Max.
Bibi, o.
Durar Dot.
Piper var.
Lan basacak karakter bulamıyoruz.
Lol.
Benim aslında Colette'ye basasım yok arkadaşlar. Surge'e basalım ya, sıkıntı yok. 200 altın daha. Uf, altınlara bak. Hemen bir aksesuarın kilidini daha açalım. Carl'ınkini açayım mı Erdot?
Aç abi, güzel aksesuar onunki.
Tamam, Carl'ınkini açtım. Bir tane daha açabiliyoruz. Şununkini de açalım.
Bununki efsane zaten.
Bir tane açabiliyor muyuz? Tamam, bir de Rosa'nınkini açalım. Devam edelim. Yeni rozet. Büyük kutu.
O ne lan? 2 yazıyor ha hep.
Benim hesap max birazcık ondan.
Ha.
Evet, şimdi bunu kime basacağız? Bu zor bir karar.
Bence Crow'a B B B6.
Tike basabilirim. Dur ama bir 6 da.
B6 aynen. Tike bassan birazı boşa gider.
Tike bassam.
Çok az ama 40 tane falan boşa gider.
Aynen, bence tike basalım.
Altın gelir. Bas bas.
1100 olacak. Hop.
Bir de altın.
Maxlandı. Bir de 136 tane altın. Bir mega kutu daha. Haydi bismillah. 5 mi? Karakter vermeyecek mi lan?
Sana yine efso çıkacak galiba ha.
Aynen, bana yine Efso çıkacak. Şöyle yine Colette'nin şeyi.
50'ye kadar gelmiş.
2 yazıyor hep.
Haydi bismillah. Ama Mega'dan 5 yazabiliyor.
Aynen lan, o nasıl bir şey?
200 altın daha. Bu arada o kadar aksesuar eksik, hiçbirini vermiyor lan. O kadar aksesuar kilidi de boşa mı açtık? Şununkini de açalım. Bununki biraz saçma ama olsun. Hepsini çıkaracağız sonunda. Hadi biraz daha altın ver B'ninkini de.
2 yazdı ilk defa.
B'ninkini de basacağım arkadaşlar şimdi. B nerede? Burada.
Aksesuarı iyi.
Aynen. Of, 20 tane şey kaldı toplamda. Bir vermeyecek mi acaba? Dur, Surge nerede? Surge'e mi bassak? 7 olunca kaçta max oluyordu? 890.
8 aynen.
Aa, 800 oluyor bunu basınca bak.
Tamam bas. Bas.
Aa, 890 olmuyor ama.
822 oluyor.
Güzel. Buradaki mega kutuyu açma anımı görmüştünüz. Arkadaşlar bakın, buraları da toplamadım. Video için biriktirdim buraları hep.
Aynen.
Şimdi şu yüzü kullanalım. Buna basayım mı?
Ben bence istiyor ben bas bas ama tamam bas.
Na bastım gitti ya. Fazladan da verdi. Kaç karakter maxladık? Önce 6 tamamlayayım değil mi? Alttan devam edelim ya.
Tamam al. Ben bence bu 4 yazıyor lan.
4 yazdı lan.
4 yazıyor.
Oha, hesap maxlanıyor lan. <laughs> 4 yazdı.
Oha.
<laughs> Hesap maxlanıyor Erdot.
4 yazıyor. Bundan 2 yazıyor.
Oha. Oo, 500 ne lan?
Altınlara bak. Uy 300 tane daha var abi. 300 de alır. Bence şu 300'ü de al. Şeye level bas.
Neye?
Shelly'e. Yıldız gücü çıksın.
Yok Erdot, ben önce aksesuarları ayarlıyorum.
Ben de Brawl Pass aldım. Videosuz aldım ben. Ama ben mallık yaptım. Tüm güç puanlarını gittim Colette'e verdim.
Aynen, ama bir şey olmaz.
Aynen.
Tamam. Hadi artık bir aksesuar versin bari ya. Hadi. 4 mü yazıyor? 5 yazıyor. Karakter verdi mi? Vermedi.
Oha. O 500'den.
Şu rozet paketini alalım. O 500'ü son basarız.
Aynen de neye basacağım? 3 yazdı. Uy, engelleme butonu.
Uy tamam. İşte bu.
Yine aksesuarın şeklinden anladım.
Şu 300'ü de alalım. Ve arkadaşlar karakter çıkaramadık bu arada. Bu nasıl bir şey ama işte bu be.
Colette.
Şuna bak ne. Oha! Ne kadar dönüyor lan?
Yarım saat döndü. <laughs> Allah. Arkadaşlar şu 500'lükleri biz basıp geliyoruz. Arkadaşlar verdik bunları. Buradaki 500'lükleri. Birini Crow'a, birini Gale'a verdik. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim karakterleri. Bu arada 28 karakter falan max güç puanları. Şimdi şunu Colette'ye basabildiğimiz kadar basalım. Güzel, 4 seviye olarak başlattık.
5.
5 mi? Uf, 5 seviye olarak başlıyorum oyuna. 5. Seviye Colette'miz de oldu. Şöyle sesi kapatalım. Tamam. O zaman girelim bir el. Bir el girelim, sonra da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu arada oyunun sesini kısmayı unutmuşum. İnşallah videoya çok gelmemiştir o. Çok geldiyse GG gibi. Tekli de fazla iş yapmıyor bu arada. Canı az olanları az vurduğu için ama tekli girdim.
Aynen.
Bot bunlar. <laughs> Gel lan bot.
Şuna bak.
Lan. Lan botu ölmeyelim.
<laughs> Ota basıyor, ölmezsin.
Allah. Şöyle 1, 2, 3. <laughs> Güzel. Git.
Bir buradan görüyor musun?
Böyle gel böyle. Korkmadan saldırsan bir kere de şaşacağım. Öl. Aha Osman Tuğra. Takım mı oldunuz? Vursanıza.
Bot bot.
Hayır. İnternet sıkıntısı oluyor. Arkadaşlar kısacası böyle karakter yani.
Güzel aslında.
Güzel aynen.
Ulti bas ona zaten GG.
Bak giderken kaldım.
Uy. Şimdi ben
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Lan benim hesap.
Ha, Ardut'un kardeşimin hesabını da göstereyim size şöyle arkadaşlar.
Senden üstteyimdir. Ya.
Şöyle arkadaşlar. Yavaşlatıp bakarsınız. Acelemiz var şimdi. Benim hesabımı da şöyle göstereyim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.